Haydar Özkent'in Genç Avukatlarla Gizli Sohbetleri ya da Genç Avukatlarla Gizli Konuşmaları serisine devam ediyoruz. Bu üçüncü videomuz. Üçüncü videomuzun başlığı ücretinizi kararlaştırınız. Burada konuştuklarımızın gizli olduğunu başta söylemiştim. Öyleyse elinizle kulağınıza söyleyeyim. Her işten muhakkak ücret isteyiniz. Ve mutlaka bir mukavele yapınız. Yani sözleşme yapınız. Bütün avukatlar, bilhassa meslekte yeni bıyığı terlemiş çağda bulunan genç meslektaşlar bu işin çok yabancısıdırlar. Herkese akıl öğreten, herkes tarafından işini ve kazancını bilir zannedilen avukatlar, kendi söküğünü dikemeyen terziler gibidir. Terziler gibidir ve bu hususta acınacak haldedirler. Bütün yanlış telakkiler, telakkilere, dedikodulara, görünüşe rağmen avukatlar yaptıkları yardımın çok defa mukabilini alamazlar. Yahut mukabilini almazlar yahut alamazlar. Bunun çok sebebi var. Mesleğin hamuru feragatle yoğrulduğu için çat kapı içeri girene ver bakalım paraları demek bize ağır geliyor. Sonra bizim memlekette bilhassa yerlerle işi olanlar bilirler ki halkımız avukatın söylediği söze, yazdığı her kelimeye bir ücret vermek lazım geldiğini takdir etmemektedir. Hekime gittiği zaman nabzını muayene ettirdiği bir de reçete aldığı için vizite vermek lazım olduğunu geldiğini anlamaya başlayan iş sahipleri avukata söz söylediği, bu söz ortada görünmediği, havayı nesimeye karıştığı için ücret lazım geldiğini düşünmemektedirler. Aslında burada meslektaşımızın kastettiği avukatlık mesleğinin soyut meslek olması, yani daha doğrusu verilen hizmetin biraz soyut olması, özellikle danışma kısmında. Çünkü işte bir markete ya da bir başka bir dükkana gittiğinizde verdiğiniz para karşılığında size somut bir mal veriliyor. Yani bu bazen bir ekmek, bazen bir bisküvi, bazen bir çekiç, bazen başka bir kullanışlı eşya. Ama avukat hani sokakta konuştuğunuz arkadaşınız, sokakta konuştuğunuz bir yabancı gibi ya da bir arkadaşla sohbet gibi değerlendirilebiliyor avukatla yapılan konuşma. Dolayısıyla insanların bunu avukatın verdiği danışmanlık hizmetini soyut ve ücretsiz bir hizmet gibi görmesi kısmen anlaşılabilir bir şey ve bizim de bu gerçeğin farkında olarak önceden insanları uyarmamızda fayda var.
İstediğiniz kadar yazıhanenize danışma bedava değildir, her danışmaya şu kadar ücret alınır diye levha asınız. İstediğiniz kadar kinayeli laflar söyleyiniz. Hiç aldırmaz. Biraz da tanışıklık varsa kahvenizi içer, telefonunuzda konuşur, sizi bir iki saat iş, iş, işgal eder, Allah'a ısmarladık deyip çekip giderler. Ben burada bir basit anıma konuyu biraz e, detaylandırmak istiyorum. Çok da geç, çok da eski bir anı değil. Yaklaşık bir yıl önce bir meslektaşımız e, çok büyük bir icra takibi olduğunu, bunu bana yönlendirmek istediğini e, söyledi. Yani samimiyetimiz olan da bir meslektaşımız değildi. Yine bir parantez açayım. E, avukatlar kolay kolay iyi bir işi diğer bir meslektaşlarına e, bilabedel göndermezler. E, gönderiyorlarsa da bir tuhaflık vardır. Bu aklınıza küpe olsun. En azından benim e, yirmi yıllık tecrübem e, bu yönde. Size iyi bir işi e, bedelsiz ancak şu koşulda gönderirler. O alanda uzmansınızdır. Yani sizden başka çözebilecek avukat çok azdır ve meslektaşınız sizi biliyordur. Müvekkilinin mağdur olmasını istemiyordur. Onun için size yönlendirmiştir. E, bu tip gelen işler de oldu. Ama geçen yıl arayan meslektaşımız samimi olduğum bir meslektaş değildi ve gönderdiği iş benim uzmanlık alanım değildi. Bana yönlendirirken sadece benim işte e-ticaret sicili, e-vergi levhası gibi konularda araştırma yeteneğimden bahisle göndermek istediğini söyledi. Bir iki yok mu demeye çalışsam da ısrarcı olunca kırmayayım dedim ve tamam dedim. Neyse vatandaş aradı, randevusunu aldı. Ben başıma geleceği tahmin ettiğim için hani işte bir saat iki saat oturacağız ve sonunda bir şey olmayacak. Onu tahmin ettiğim için gelen vatandaşa dedim ki hani sizi meslektaşımız gönderdiği için ilk yarım saat hani sorularınızı cevaplayacağım. Ama işiniz daha uzun sürerse ondan sonrası için saatlik şu kadar ücret e, alacağım dedim. Aklı başında bir adamdı. Tamam dedi. Yanında birisi daha vardı. Sorulara başladı. Ben de sorularını cevapladım. Anladığım kadarıyla elindeki evraklar e, tahsil kabiliyeti olmayan evraklardı. İki nedenle: bir, zaman aşımına uğramıştı bir kısmı. İkincisi borçlu bir şirketti ve şirket gayri faaldi. Hızla ticaret sicilden işte o anda kontrol ettik. E, vergi dairesinin resent terkinden kontrol ettik. Ve o arada süremiz doluyor. Dolmaya yakın vatandaş şöyle dedi. E, avukat bey dedi, ben hemen izninizle son bir soru sorayım, otuz dakika dolmak üzere, ondan sonra zamanınızı almayayım e, dedi. Getirdiği evrakların belki değeri bugün itibariyle hani e, bir iki milyonun üzerindeydi. Ama gördüğünüz gibi hani ben yarım saatlik ücretsiz danışayım, ondan sonra kaçayım e, derdindeydi. E, birçok vatandaş da böyle en azından baştan e, söyleyerek boş yere zamanımızı heba etmeyiz. Çünkü avukatın bana göre üç tane sermayesi var. Birinci sermayesi bilgi. Biz bilgimizle insanların işlerini çözüyoruz. Profesyonel bir meslek erbabıyız. Dolayısıyla bu sermayeyi iyi korumamız ve geliştirmemiz lazım. Yani bilgimizi sürekli arttırmamız lazım. Sermayemizi, bu sermayeyi sürekli arttırmamız lazım. İkinci sermayemiz zaman. Biz vatandaşın işini sınırlı bir zamanda çözebiliriz. E, günde en fazla kaç saat çalışabilirsiniz? yirmi dört saatin tamamında çalışmak mümkün değil. Uyumanız lazım, diğer ihtiyaçlarınız lazım, var. Dolayısıyla zamanınızı çok verimli kullanmanız lazım. Size gelir getirmeyecek ya da sizi boş yere yoracak işlerden e, kaçınmanız lazım. E, ya da e, vatandaşın işini çözerken işte e-devlet uygulamalarını, uyapıyı kullanarak bu zaman sermayenizi çok iyi kullanmanız lazım ki bu sermaye heder olmasın. Zaman sermayesi bilgi sermayesinden farklı olarak arttırılması gereken değil, azalması ya da boş yere kullanılmasını engellememiz gereken bir e, sermaye. Üçüncü sermayemiz de güvenilirlik. Bir avukat güvenilir olmalı. Avukat iyi laf söyleyen namuslu bir insandır. Dolayısıyla güvenilir olmak zorundasınız. Konuyla bağına dönersek zaman bizim en büyük sermayemiz. Dolayısıyla boş danışmalarla, boş sohbetlerle bu zamanımızı heba et, bu sermayemizi heba etmemeliyiz. O boş zamanı diğer sermayemizi çoğaltmak için, yani bilgi sermayemizi çoğaltmak için kullanabiliriz. Yargıtay kararı okuyabiliriz, eğitimlere katılabiliriz, kitap okuyabiliriz ya da dosyalarımızı tekrar bir gözden geçirebiliriz. Acaba bir eksiğim oldu mu? Gelmeyen delil var mı? Bu dosyayı nasıl hızlandırırım? E, müvekkilime daha fazla bilgi vereyim gibi e, daha faydalı şekilde kullanırız, kullanabiliriz. Şimdi kaldığımız yerden e, devam edelim. Peki ama siz bu yazıhaneyi keyif için açmadınız. Bu kadar masrafınız var. Çoluk çocuk sahibisiniz. Onların hakkı üzerinizde, onların hakkı üzerinde bu kadar tasarruf edemezsiniz. Hastalık, sağlık sizin içindir. Birkaç ay yazıhaneniz kapı, kapalı kalırsa dilenecek duruma düşersiniz. Aylığınız, yıllığınız olmadığı için bu serbest mesleği ihtiyar ettiniz. O halde hakkınız başkalarınıza, hakkınızı başkalarına çiğnetmemelisiniz. Şu kanaatimde söyleyeyim ki kendi hakkını temin ve istifa etmeyi bilmeyen bir avukat başkalarının hakkını daha iyi temin ve müdafaa ettiğini iddia edemez. Yani kendi hakkını savunan bir, savunamayan bir avukat başka insanların hakkını iyi savunduğunu iddia edemez, etse de ciddiye alınmaz diyor üstadımız. Şurasını da unutmamalısınız ki bedava iş görmek yalnız sizi ilgilendiren bir hal değildir. Bu hareketlerle mesleğinize, arkadaşlarınıza, hakkınıza tecavüz etmiş oluyorsunuz. Bilmem katılır mısınız? Bedava şeyin değeri de olmaz.
Diyelim ki işte beş tane arkadaşınızla beraber Ankara Kızılay'da ya da İstanbul Taksim'de ya da memleketime de bir atıf yapayım, Antep Hükümet Konağı'nda ya da bulunduğunuz şehrin meydanında gezdiğinizi düşünelim ve bir bedava döner dağıtıyor. İhtiyacı olan da alır, almayan da alır. Ve ihtiyacı olmadığı için alanların çoğu da onu ya çöpe atar ya bir yere bırakır. E, pek yiyecek hevesi yoktur. Bedava olduğu için onu bir yere çöpe attığında ya da bir yere bıraktığında herhangi bir rahatsızlık hissetmez. Aynı beş arkadaş bir hafta sonu açık büfe kahvaltıya gittiğini düşünelim. Ve bu açık büfe kahvaltının da e, işte biraz abartalım yüz elli iki yüz lira olduğunu e, düşünelim. Siz bu açık büfe kahvaltıya yüz elli iki yüz lira para verdiğinizde normalde üç birim yiyorsanız muhtemelen o gün beş birim yersiniz. Çünkü para vermişsinizdir ve verdiğiniz para nedeniyle oradaki ürünler size değerli gelir. Ee, ya da başka bir örnek vereyim. İki ayrı gömleğiniz olsun. Birini e, işte bir mağazadan çok ucuza elli liraya kırk liraya aldığınızı düşünelim. Diğer mağazayı, diğer gömleği de Vakko'dan mesela iki yüze, üç yüze ya da dört yüze artık bilmiyorum Vakko'da gömlekler ne kadar aldığınızı düşünelim. Muhtemelen daha pahalıya aldığınız gömleğe daha çok ihtimam gösterirsiniz. Hem yıkarken hem ütülerken ve giydiğinizde daha şık olduğunuzu düşünürsünüz. Ve yani lafı şuraya bağlamaya çalışıyorum. Bir şey bedavaysa insanlara değersiz gelir. İnsanlar onu hoyrat kullanır ama bir şey iyi para verdikleri zaman ona titiz davranırlar, iyi davranırlar. Avukat emeğini bedava verirse avukatı hoyrat kullanırlar. Sabah ararlar, akşam ararlar, hafta sonu ararlar, lüzumlu ararlar, lüzumsuz ararlar. Ama avukata para verirlerse bu kadar hoyrat davranamazlar. Devam edelim. Genç arkadaşlar, bir müvekkilden ücret isterken yüzünüzün ne kadar kızardığını, kalbinizin ne kadar attığını o anları yaşadığım için ben de bilirim. Sanki bir suç işlemiş gibi utanırsınız. İçinizden ücret istemek geçer fakat diliniz söyleyemez. Yardım ettiği işi kendisine bu kadar kul yapan bir meslek adamına ancak avukatlıkta rast gelinir. Sebebini yukarıda biraz söyledim. Bir kitabın muhtelif yerlerinde de anlattım. Bu kitabın. Her şeyden evvel para istemeyi centilmenliğe yakıştıramıyor avukatlar. Müvekkilin kendiliğinden vermesini bekliyor. O işe çok, çok defa aldırmıyor. O ise yani müvekkil ise çok defa aldırmıyor. Lakin her şeyin bir derecesi vardır. Mesleğinizi bir erkeği çıldırasıya seven bir kadın gibi sevebilirsiniz. Çıldırasıya seven kadınların bile aşk dolu yüreklerinde satılacak ve satın alınabilecek yahut ufak bir hediyeyle sevindirilebilecek köşeler bulunur. Ruhumuz asil, kalbiniz semih ve alicenap olsa da bir köşesinde kendinizi ve çocuklarınızı düşünmek için bir yer bırakınız. Yukarıdaki kısma döneyim. Hani diyor ya, çoğu zaman avukat müvekkilden bir şey ödemesini bekler.
Aşağıda da kısmen ona değiniyor ama aklıma gelmişken gireyim. Bazen de hani kaç tarafın ücret ödeyeceğini bilirsiniz ama ücret konuşmazsınız. E, ve çoğu zaman şöyle düşünürsünüz. Ya bu benim emeğimi görür, işte iyi bir ücret verir. Hani şimdi ben baştan ücret isteyip bu işi kaçırmayayım. Karşı tarafsa şunu düşünür. Ya şu iş bitsin de üç beş atayım, ben bu işten sıyrılayım. Bana göre ücretsiz iş almak kadar ücreti belirlememek de tehlikelidir. Kavgaya yol açar. Ücretsiz iş aldığınızda kavga yok. Sadece kullanıldınız. Ama ücreti belirlemeden bir iş aldığınızda siz işin sonunda, işin ortasında bir yerinde iyi bir ücret belirliyorsunuz. Kafanızda yüz birim var. E, müvekkil cebinden para çıkacak. Onun da cebinde akrep var. O da kafasından yirmi beş elli belirliyor. Dolayısıyla o ödemeyi yaptığında rahatsız olacaksınız ve bu rahatsızlığı belli edeceksiniz. Bu da müvekkille aranızda bir gerilime, bir kavgaya, bir probleme yol açacak. Bana göre en tehlikeli sözleşmeler belirsiz sözleşmelerdir. Belirsiz sözleşmeler yapmayın. Devam edelim. Bazı aile işleri pek yakın dost işleri olur ki bunlardan ücret istemek mevzu bahis olamaz. Bazen fakirlerin işlerini görmek icap eder, bundan zevk duyulur, vazife sayılarak yapılır. Hülasa seve seve yapılabilecek angaryalar olur. Bunlardan kaçınmak mümkün değildir. Fakat bütün meşguliyet, bütün meşguliyet angarya olur. İlim yardımının, beden yorgunluğunun büyük bir kısmı karşılıksız kalırsa işte o zaman felakettir. Yani bütün zamanınızı angarya bedava işlere ayırırsanız felakettir diyor. Onun için bir avukat kendisine bedavacı damgasını vurdurmak istemezse kendi işini biraz bilmeli ve yardımını ücret beklediğini iş sahibine anlatmalı. Ve yazılı mukavele ile miktarını tespit etmelidir. Yani yeni kanun yazılı mukavele rapt edilmedikçe ücret talep edilemeyeceğini emretmiş olmasına nazaran artık sonradan ecrimisil davaların kapısı da kapanmış demektir. Ücreti evvelden tespit etmekle bir avukat için sıkılacak bir durum yoktur. Bir iki işte ücret isteyince alışır ve arkası gelir. Fakat bir kere yanlış yol tutuldu mu dönmek zor olur. Bence Üstad burada yine çok konu, önemli bir konuya e, işaret etmiş. İnsan alışkanlıklar hayvanıdır. İnsan çok kolay alışır. E, düşünün, yani cezaevinde yaşayan yüzlerce insan var. Hatta yüzlerce değil, milyonlarca insan var. Siz şu anda karantinadan sıkılıyorsunuz. Korona nedeniyle karantinadan. Ama cezaevine girenler alışıyor. Bir süre sonra siz de karantinaya alışıyorsunuz. Yani insan kolay alışır. Varmaya çalıştığım nokta bu. Ben de e, tüccar bir aileden, esnaf bir aileden gelmediğim için mesleğin ilk günlerinde, ilk aylarında, ilk yıllarında ücret istemeye zorlanırdım. E, sonrasında alıştım. Şimdi ücret istemezsem beni <laughs> rahatsız ediyor. İşte böyle, yani eğer ücret istememeye alışırsanız ücret ya da para istemek sizi rahatsız eder ya da zorlar. Tam tersi, ücret istemeye alışırsanız bedava iş yapmak sizi rahatsız eder. Onun için bir an önce korkmayın, ücret istemeye alışın.
Ücreti evvelden tespit edilen bir sözleşmeye bağlamak mutlaka dava açmak için değildir. Bir kere yazıhanenize her gelip de sizden bir yardım gören adam az çok bir ücret vereceğini bilmelidir. Sonra evvelden konuşulmayan ücretin miktarını iş bittikten sonra kararlaştırırken çok defa tartışma çıkar. Az önce konuştuğumuz konu. Siz çok umarsınız, siz çok fazla beklersiniz. İşin bittiği ve maksadının hasıl olduğunu gören müvekkil azı az vermeyi zihninden geçirir. İyisi mi? Evvelden konuşmalı. Müvekkil ile ücret tartışması, ücret davası gibi nahoş sahnelere sonradan meydan vermemelidir. Ücret miktarını tespit ettiğiniz halde sonunda alamazsanız dava edip etmemek elinizdedir. Böyle bir hal vukuunda nasıl hareket etmek lazım geldiğini yerinde izah ettik. Ben yine izninizle birkaç örnek vermek istiyorum. Ben bugüne kadar yaptığım işlerde para alamadığım, yani para kararlaştırdığım halde parasını alamadığım çok az iş oldu. Bunların bir tanesi, yani ikisinde de yazılı sözleşme yoktu. Yani yazı ve yazılı sözleşme yapmadığım ya da e-postayla teyitleşmediğim iş çok azdır. Dolayısıyla yazılı sözleşme yapmayınca karşı taraf aslında diyorsunuz ki sen beni aldatabilirsin, sen beni dolandırabilirsin. Birisi niye yazılı sözleşme yapmadık? Hani işte işçiydi, garibandı, çok önemli değil dedik ama ödemeyince zorunuza gidiyor. Yani siz ona elli altmış bin lira para kazandırıyorsunuz, o size vereceği işte on bin liradan kaçıyor. Halbuki siz olmasaydınız, yani yetenekli bir avukat olmasaydı, iyi bir avukat olmasaydı o altmış bin lirasını alamayacaktı. Diğeri bir arkadaşımın yakınıydı. Dolayısıyla o arkadaşım hürmeten almadım. Arkadaşıma bir sistemim yok. Dostumdur ama sözleşme yapsam muhtemelen arkadaşım rahatsız olmayacaktı. Burada değinmek istediğim birkaç husus daha var. Yazılı sözleşme yapta, yapmakta zorlanırsanız günümüzde teknoloji gelişti. E-posta, WhatsApp gibi ya da işte Telegram, Signal yeni iletişim kanalları da geliyor. Buradan teyit edebilirsiniz. Yani karşılıklı teyit alabilirsiniz. Yapacağınız işi net bir şekilde yazarsınız. Ondan sonra neyi kapsayıp neyi kapsamadığını ve ona göre ücretinizi belirlersiniz. Ama unutmayalım, avukatlık kanunu ve avukatlık asgari ücret tarifesi uyarınca e, avukatın ücreti işin tamamıdır. Yani müvekkili tuzağa düşürür gibi sadece ilk derece safhasını kapsayacak şekilde sözleşme yapmayın. Belki bir işten biraz fazla para alırsınız ama o müvekkili kaybedersiniz. E, güvenilirlik bizim diğer bir sermayemiz. E, bunu unutmamamız lazım.
İkincisi, sözleşme yapılırken vadeler net olsun. Ne zaman ödeyecek? Onu da net şekilde belirtin. O konuda belirsiz olmasın. Çünkü belirsiz olursa avukatlık kanunu uyarınca, e, borçlar kanunuyla birleştirdiğimizde şimdi maddeleri söyleyemem ama e, işin sonunda ancak parayı talep edebilirsiniz. Diyelim ki iş devam ederken dava açtınız, mahkeme reddedecektir. Çünkü işin bitiminde alabilirsiniz. Ama sözleşmenize derseniz ki dava başında ücretin yüzde ellisi, ilk derece safhası bittiğinde yüzde yirmi beşi, kesinleştiğinde yüzde yirmi beşi dediğinizde herhangi bir problem olmayacaktır. E, meslektaşlarımız katılır mı bilmem. Ben ilk yıllarda e, biraz başarıya bağlı sözleşmeleri daha fazla yaptım. Yani bir idari yargı ağırlıklı çalışıyordum. E, İşte bir dava geldiğinde diyelim ki bugün rayici ile işte avukatlık asgari ücret tarifesine göre idari yargıda bir dava iki bin lira iptal davası. E, diyelim ki siz kendinize dört bin lirayı yakıştırdınız ya da beş bin lirayı yakıştırdınız. E, şimdi beş bin istediğimde bir genç avukat olarak müvekkile fazla geliyordu ya da kıdemli bir avukat aynı parayı istediğinde onu tercih ediyordu. Ben mesela o tip durumlarda beş bini baştan istemektense tarifedeki rakamı baştan söylüyordum. İşte iki bin kırk ya da iki bin yüz lira civarı bir şey. iki bin yüz lirayı baştan alırım. Kazanırsam da üç binde alırım ve karşıdan aldım bana ait olur diyordum. Bu biraz daha insanlara cazip geliyordu. En azından hani üç binini kaybederse almayacak gibi cazip geliyordu. Avukatlık kanununa göre karşı taraf vekalet ücretinin bize ait olduğunu hatırlatmamıza gerek yok. Ama hem avukatın e, aydınlatma yükümlü diyelim hem de güvenilirlik açısından, ileride müvekkille papaz olmamak açısından onu söylememizde fayda var. Avukatlık kanunundaki avukat ücretinin, karşı taraf avukat ücretinin avukata ait olduğuna ilişkin düzenleme emredici bir düzenleme değil. Aksine sözleşme yapılabilir. Bazen öyle teklifler aldığım da oldu. İşte o benim olsun. İyi dedim, o sizin olabilir ama o zaman ben bu işe onu düşünerek beş bin lira istediysem madem o sizin olacak altı bin olsun, yedi bin olsun dedim. Çoğu zaman da vazgeçtiler bundan dolayı. Çünkü avukatlık, yani karşı taraf vekalet ücretine de çok güvenmeyin. E, çünkü tahsil edemeyebilirsiniz. Dava umduğunuzdan uzun sürebilir. Yani riskleri olan bir şey bu. E, ya da o para elinize geçtiğinde pula dönmüş olabilir ya da artık ihtiyacınız kalmamış olabilir. Bir örnek vereyim. E, bir müvekkilin işte iptal davası vardı idari yargıda. Hep idari yargı diyorum ama artık eskisi kadar idari yargı çalışmıyorum. Hatta hiç çalışmıyorum neredeyse. E, dava için anlaştık. Beni tatmin edecek bir ücret de aldım. Sohbet arasında bir de adli yargıda bir davası olduğundan bahsetti. Bakabilip bakıp bakamayacağını söyledi. İnceledim. Dava karar aşamasına gelmiş. Müvekkil yönünden kısmen reddedilecek. Çok yapabileceğim bir şey yok. Ama kısmen redden iyi bir karşı taraf vekaleti ücreti çıkacak. İşi kaçırmayalım diye o da beni tatmin edebilecek bir şey olduğu için dedim ki tamam bunu da alırız. Nasıl öbür davada iyi bir ücret aldık. Bunu da takip ederim dedim.
E, son duruş, artık bir duruşmaya gireceğim ve karar çıkacak. Hani beklentim bu yönde. Olması gereken de bu. Ama öngörmediğim bir şey oldu. E, bilirkişi raporunda o davada taraf olmayan kişilerin kusuru olduğuna atıf yapılmıştı. E, hazine avukatı da idare avukatı da o taraf olmayan kişilere dava açtı ve birleştirme istedi. Dosya üzerinden birleştirilme verildi ve bizim dosyayla birleşti. <laughs> Bizim dosyayla birleşince karara çıkacak dosya karara çıkmadı. iki üç sene devam etti. Sonra verilen karar taraflarca temyiz edildi. O zaman temyize tabiydi. Yargıtay bozdu. Sonra tekrar vesaire vesaire derken ben bir celse sonra karşı taraf vekalet ücreti alacağımı beklerken e, yanılmıyorsam beş altı yıl sonra ancak o karşı taraf vekalet ücretini aldım. Bu da bana güzel bir ders oldu. Son bir hususla konuyu bağlamak istiyorum. Ee, yani bundan dolayı beni şikayet edebilirsiniz. Ee, avukatlık asgari ücret tarifesindeki e, danışma ücreti genç avukatlar için çok fazla. Yani bir genç avukat e, müvekkiline, müvekkil adayına ya ben saatlik beş yüz lira danışma ücreti alırım derse e, birkaç istisna dışında bunu alması mümkün değil. Dolayısıyla bu sözlü danışmalarda e, bunun altına inebileceğinizi düşünüyorum. Yani bu konuda rahat olun. E, sonuçta vergi dairesi ya da Türkiye Barolar Birliği yedi yirmi dört başınızda durmuyor. Alabiliyorsanız tabii ki alın bunu. Ama Türkiye'nin alım gücünü düşündüğümüzde, yani bir asgari ücretlinin e, saatlik ücretini, aylık ücretini düşündüğümüzde, toplumun büyük çoğunluğunun asgari ücretle geçindiğini düşündüğümüzde saatlik beş yüz lira danışma ücreti gerçekten çok fazla. Bir de bazı işler vardır. Nasıl ücretlendireceğinizi bilemeyebilirsiniz. O konuda da birkaç şey paylaşmak istiyorum. Mesela müvekkiliniz der ki e, ya ben bir gayrimenkul alacağım ama tapuya gitmek istemiyorum. Yani ya zamanı yoktur e, ya da yani sizin daha iyi o işi kurtaracağınızı düşünüyordur. Bu tip durumlarda şimdi emlakçı gibi gayrimenkul üzerinden yüzde bir, yüzde iki dediğinizde e, alma ihtimaliniz çok düşük. Eğer yurt dışında değilse kişi, gelmesine engel bir durum yoksa. E, bu tip durumlarda kendinize bir saatlik ücret koyabilirsiniz. Yani diyebilirsiniz ki işte bir saat tapu kaydını inceleme, bir saat e, müvekkile bilgi verme, bir saat ya da iki saatte tapuda diğer işlemleri halletme gibi dört saatlik bir ücret takdir edip ücretlendirebilirsiniz. Ya da en büyük sıkıntıyı belki sözleşme incelerken yaşayacaksınız. Sözleşmenin başına bakacaksınız. Değeri çok yüksek. İşte bir milyon, iki milyon, üç milyon. Şimdi siz bundan yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç istediğinizde incelemek için çoğu zaman o ücret size verilmeyecektir. Ya da bir defa verilse bile arkası gelmeyebilir. Yine bu tip işlerde yani benim kişisel tercihim şu.
İşte burada Barolar Birliği'nin tarifesine e, sadık kalabilirsiniz. E, kendinize e, dersiniz ki karşı taraf müvekkile, karşı taraf özür dilerim müvekkilinize, yani ben bu sözleşmeyi saatlik şu kadar ücret karşılığında incelerim. E, maksimum şu kadar saati aşmamak kaydıyla. Çünkü bazen saatlik dediğinizde de e, ucu açık olduğu için insanlar korkabiliyor. E, sözleşmeye şöyle bir genel bakarsınız kaç saatinizi alacağına dair. Bu şekilde bir ücret belirlediğinizde yine e, onlar açısından bu e, tercih edilebilir, tatmin edilebilir, olabilir. Ve mesela normalde hiç avukata incelettirilmeyecek sözleşme, yani incelettirilmeyecek demeyeyim de bazı müvekkillerim var, işte e, şirketleri var, sürekli sözleşme imzalıyorlar. Birçok konuya vakıflar. Bana gönderdikleri sözleşmede doksan madde varsa aslında benim bakacağım yer dokuz on tane madde. Çünkü diğer kısımları teknik. E, benim onları bilmem e, mümkün değil. E, bakmam istedikleri dört beş madde ve bu şekilde saatlik ücretlendirme olduğunu bildikleri için ve benim saat anlamında da bir haksızlık yapmadığımı bildikleri için. Çünkü çoğu zaman döndüğümde diyorum ki bir saat sürdü, iki saat sürdü. Yani üç saat bile e, sürmüyor. Benden bir geçirmeyi istiyorlar. Çünkü fiyat onlar açısından uygun, e, katkılarımız da oluyor. Dolayısıyla tercih edebiliyorlar. Yani güvenilirlik, hani bir sermayemizde güvenilirlik diye o sermayemizi de koruyalım, insanları aldatmayalım. Kaç saat sürdüyse onu söyleyebilirim. Ama tabii ki şunu yapabilirsiniz. Hani e, ya saatlik anlaştığınız zaman on beş dakika sürerse ne olacak? kırk beş dakika sürerse ne olacak? O zaman diyebilirsiniz ki bizim taksimetre yarım saatte bir atıyor. Yani saatlik beş yüz ise on dakikada sürse, yirmi dakikada sürse, otuz dakikada sürse otuz dakikalık ücret. İşte kırk beş dakikada sürse, elli beş dakikada sürse bir saatlik ücret e, diyebilirsiniz. Ama bir saat bir dakika sürdü mü de iki saate tamamlamak çok da adil olmayacaktır diye düşünüyorum. Ee, arkadaşlarınız da sizin bir saatlik ücretiniz olduğunu bilsinler. Tabii ki lise arkadaşınızdır, üniversite arkadaşınızdır, komşunuzdur. Ufak tefek jestler olabilir, çok kısa sorulara cevap verilebilir. Ama karşı taraf para kazanıyorsa, kar ediyorsa, durumu iyiyse sakın ona bedava danışmanlık yapmayın. Ben şöyle düşünüyorum. Zengine iyilik yapmak, zengine saygısızlıktır. Zengine iyilik yapılmaz. Zengine ücret karşılığı hizmet edilir. Dolayısıyla bir arkadaşınız kiralık dükkanının sözleşmesiyle ilgili, kirasıyla ilgili sizden fikir istiyorsa ona bunun profesyonel bir iş olduğunu, ücretini verirse seve seve yardımcı olacağınızı, aksi takdirde ayaküstü verilecek cevapların çok sağlıklı olmayacağını söylemenizi tavsiye ederim. Ben söylüyorum, bana sitem ediyorlar ama sonra e, güven kısmını kaybetmedikleri için ortak bir noktada e, buluştuğumuz oluyor. Altını çiziyorum. İnsan kendisinden zengine iyilik yaparsa bu saygısızlıktır. İnsan kendisinden zengine ancak hizmet eder ücret karşılığı.
Yani benden zengin birisi sözleşme ile ilgili danışmak istiyorsa, tapuda onun yerine işlem yapmamı istiyorsa, hukuksal sorularına, mirasla ilgili sorularına, ailevi sorunlarına cevap vermemi istiyorsa ben ona ücret karşılığı hizmet vermekten seve seve mutluluk duyarım. Ama ona ücretsiz cevap verdiğimde, işini ücretsiz yaptığımda ona saygısızlık yaptığımı düşünüyorum. Çünkü onun paraya ihtiyacı yok, onun parası var. Yani ben hizmetim karşılığında ücret almadığımda parası cebinde durdu. Ama onun zaten parası var, o paraya ihtiyacı yok ki. Ben ona neden bu saygısızlığı yapayım? Ben ona ücreti karşılığında seve seve hizmet ederim. O da nasılsa parası var, kendini daha iyi hissetmiş olur. Bir dahaki işinde, sonraki işinde beni daha rahat aramış olur. Hepinize hayırlı, bol kazançlı bir avukatlık mesleği diliyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Sağlık ve esenle kalın.